Bu gece Aslan abi fena halde satışa getirdi beni. Çok kırıldım ha.
Erkeğin kırığı makbul değildir arkadaşım. Git kayna bir an önce.
Senin laptopla tost yaptım dün akşam. Hakkını helal et.
Ne yaptın oğlum lan? Sen ne yaptın oğlum benim bilgisayarıma? Ne yapıyorsun lan?
Sus lan! Zaten moralim bozuk. Şey yapma beni ha.
Ne öküz adamsın ha. 2 gündür tevekkül değil. Elim kayıp kayıp duruyor. Yanlış enter'e giriyorum. SSG yazacağıma SSK yazmışım. Sözlükte anında eksiye düşürecekler beni.
Senin de işin gücün yok, entari giyiyorsun. Yerli civbaka.
Uzatma, aç şu kapıyı. Bilgisayar düşmanı pislik.
Ana! Seksi kobra sen mi geldin?
Al şunu. Evin görünür yerlerini as çabuk.
Bunlar ne ya? Nasyonel kobra.
Soru sorma be. Tapir gel buraya. Şurada un çuvalı var. Onu da sırtla hadi.
Ya arkadaşım ben belimde ameliyatlıyım ya. Sırtlanamam vallahi.
Tapir yaklaş biraz. Yaklaş o zaman.
Arkadaşım ayıp olmasın beşerin yanında.
Çek şunu. Sen de hadi. Çekin şunu çabuk. Delirtmeyin beni. Hadi çalışın be. Uyuzlar. Yeter. Gel buraya. Tut şunu. O battaniyenin altına gir çabuk.
Ne yapıyorsun arkadaşım? Zaten şişman bir kişiyim. Sürekli terliyorum. Bunun altında ölürüm lan ben.
Pıtı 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 pıtı. Amma konuştun be. Beynimi şişirdin. Çabuk ne diyorsam onu yap sen de. Hadi.
Bu sıcakta ben battaniyenin altına hayatta girmem. Hele hele bu varken hiç girmem.
O girerse ben çıkarım zaten.
Aman sana çok meraklıyım. Hem ben de anlamadım yani. Bu abuk subuk yazıları biz niye duvara asıyoruz ki? Oğlum biz evsiz miyiz?
Öf! Beni delirtmeyin. Yemin ediyorum evinizi yakarım. Ne diyorsam onu yapın. Çabuk!
Yalnız kapı açık kapı.
Ben koparım, ben koparım.
Sakın! Yaklaşma! Seni de yakarım, evi de yakarım, kapıyı da yakarım. Çabuk! Yat lan! Ben de rahat bir şeyler giyip aranıza gireceğim. Şık şık şık. <laughs> Yavaşla. Hadi. Yavaş. Üşümeyin yavrularım, üşümeyin. Bir tanelerim. Üşümeyin, ayaklarınız üşümesin. Ah güzellerim benim. Bakın neler yazmışlar, görüyor musunuz? Ah Şunu şuradan da tut şunu. Şunu şuradan da tut. Zaten çirkinsiniz. Bir de şöyle alır mısınız? Yani selülitlere dikkat edelim. Onları şöyle şey yaparız.
Bunlar nasıl evsiz lan? Baksana evde yaşıyorlar.
Ev kiradır belki. Ne duruyorsun, çeksene.
Meğer ne iyi bir insanmış. Baksana evsizlere battaniye vermiş üşümesinler diye.
Hem de bu sıcakta. Ne düşünceli kız.
Geceleri soğuk oluyor ama. Ben de kaldırdım pikeleri.
Şöyle diagonal alayım.
Yani selülitleri lütfen şey yaparsanız. Biraz kilo aldım da bu sezon.
Orası bende tamam.
<laughs> Tatil yaradı. Ay tatil dedim, alınmadınız değil mi evsizler? İnsan dikkat etmeli.
Son kez profilden.
Tam Nobel'lik.
Lan oğlum ne yapıyorsun sen böyle kıpır kıpır? Abu o ne lan? Sen mi değdim lan ben? Soyundun mu oğlum sen şapşik?
Çaktırma oğlum. Jüji'ye sürpriz yapacağım lan.
Ah ulan kusursuz fırtına, yaktın beni. Şimdi insanlıktan çıkıyorum, sakın ürkme.
Merak etme, alıştım artık.
Ah canım benim, çok tatlıdır bunların ikisi de.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.